Hocam ayakkabım çok güzel.
Beğendin mi?
Evet hocam, çok beğendim.
İyi, güle güle kullan.
Hocam birazdan zaten spor kulübünde kaydımı yapacağım.
Futbola. Ne yapalım?
Annesiyim. SC'yi alayım. Mehmet abi. Benim mi?
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir katkılarda bulundukları için gerek ayakkabı, gerek bilgisayar, gerek futbol topu gibi ek durumlarda kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani
Nasıl ben de spora giden bir genç olarak yani genellikle yani bunlara nasıl diyeyim güzel bir faaliyet oluyor yani hem karne hediyemiz oluyor. Yani o yönden başkanımıza çok dua ederiz, çok teşekkür ederiz nasıl diyeyim.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hem bizi düşünüp karne hediyesi olarak spor ayakkabı veriyor. Hem de yıl içinde etkinlikler düzenliyor. Mesela bu yıl arkadaşlarımızla beraber Çanakkale'ye gittik. Başkanımıza çok teşekkür ederiz gençliği düşünen birisi olduğu için.
Ayakkabım daha eskimeden yenisini almaya geldim. Çok teşekkür ederim.
Çocuklara ayakkabı almaya geldim. 3 tane çocuğum okula gidiyor. İkisi liseye, biri ilkokula, 5. sınıfa geçti. Çok teşekkür ediyoruz. Çocukları düşündüğü için.
Bak yine işte yanlış yerde.